Yayınıma hoş geldiniz. İsrail, evet İsrail yaptı yapacağını diyoruz. İran'la beraber yaptı yapacaklarını bölgede büyük bir kargaşa çıkardılar. Dünyayı tedirgin ettiler. Şimdi ise Bakü'de patlamalar yaşanıyor. Bakü'de patlama olunca İran işi mi demeden geçemedim. Çünkü Azerbaycan Bakü'de patlamalar yaşanıyor ve sanki bombalanmış gibi dumanlar var. İşin garip tarafı Savunma Bakanlığı tesislerinde bu patlamaların olduğu söyleniyor. Yani öyle böyle değil. Bu konu irdelenecek ve önemsenecek bir şey. İşte bunu söylüyoruz. Yani bunları anlatmamız gerekiyor. Gördüğünüz gibi yaşanan gelişmeler bunun üzerinden. Şimdi Pezeşkiyan'ın yaptığı açıklamalar. Azerbaycan toprakları üzerinden İsrail'e ait İHA'ları gönderildiğine dair iddialarla ilgili derhal soruşturma başlatılmasını talep ediyoruz diyor. Gördünüz mü? Bakın, bakın fatura kime kesiliyor gördünüz mü? Yani fatura Azerbaycan'a kesiliyor. Yani size ne diyorum? Burada bir işaret var bakın. Bakın İran ajanı çok Bakü'de. Yani burada İran'a ben güvenmiyorum. İran'a güvenmiyorum açıkçası. İran'ın yani Pezeşkiyan, senin danışıklı dövüşünü biz biliriz. Kendi iktidar muhaliflerini İsrail'e temizlettiğinizi de biliriz. Ama şu hareketler Azerbaycan'a karşı bu yumruk kaldırmalar hiç de hoş değil Pezeşkiyan. Yani Bakü'deki patlamalardan sizi Irak görmüyoruz. Ve burada bir işaret veriliyor. İsrail İHA'larının Azerbaycan topraklarından İran'ı vurduğunu söylüyorlar. Güney Azerbaycan'ı vurduğunu söylüyorlar. Ve Azerbaycan'da gizli İsrail üslerinden bahsediyorlar. Bu durumda bizi üzüyor. Niye? Bakü'yü İran'ın hedef alma olasılığının yüksek olduğunu gösteriyor. Bakın, çok ciddi bir uyarıda bulunuyorum. Azerbaycan derhal hızlı bir şekilde cevap vermeli. Ve bu cevap çok dünyayı ikna edici ve tabii ki burada net bir ifadeyle yapılmalı. Azerbaycan'ın kardeşlerimizin, can kardeşlerimizin yaşadığı sıkıntılar zaten fazla. Dünyadaki özellikle gelişmelere baktığınızda Azerbaycan çok acı çekti. Ve hala ekonomik girdapta bu güzel halk. Bu güzel kalpli halk hala böyle bir girdapta. Ve bunu anlamanızı istiyorum. Bakü'de yaşanan bu bomba, bu dumanlar tabii ki insanı üzüyor. Ve şu anda bu haber tabii ki yüreğimize kor gibi düştü. Bizi üzüyor böyle şeyler.
Ve şunu anlamamız lazım. Bölgede yaşanan bu durum artık uyanmamız gerektiğini tabii ki bizlere bildiriyor. Bunu anlayalım. Bunu anladığımız zaman çok daha iyi anlarız. Ve bunu bileceğiz, bunu anlayacağız. Gördüğünüz gibi bölgede yaşanan gelişmeler bize artık her şeyi anlattı. Yani Bakü'de yaşanan patlamalar da bunun bir göstergesi. Bakü'de hiç istemediğimiz şekilde, hiç kabul etmediğimiz şekilde değerli izleyenlerim patlamalar yaşanıyor. Ve özellikle, evet özellikle bu patlamaların, bu sabotajların İran işi olabileceğini söylüyorum. Ve bunu tabii ki Sayın Fazıl, Savunma Bakanlığı'nda patlama olduğu söyleniyor. Savunma Bakanlığı'nda. Bunları da dile getirelim. Savunma Bakanlığı'nın birçok tesisinde, askeri tesislerde bu patlamalar olmuş. Lütfen bana gelen haberlerde böyle. Bu güzel halkı suçlamaya kimsenin gücü yetmeyecek. İran Cumhurbaşkanı'na sesleniyorum. Öyle ucuz kahramanlıkları bırak ve kardeşlerimizden elini yakanı çek. Azerbaycan Bakü'de yaşanan patlamayla ilgili tekrar size bir görüntü verelim, iyice görün. Bu sabotajların başlangıcı mı? Bu İran'ın yayılmacı anlayışının bölgedeki yeniden ben güçlüyüm ve daha güçlü döndüğüm imajının bir parçası mı? Bu sabotajlar rahatsız edicidir. Bunu anlamanızı istiyoruz. İran'ın vurduğu yönündeki haberler ciddiye alınmalıdır. Tekrar söylüyorum. Birileri olayı kapatmaya çalışıyor. Gerginliği kapatmaya çalışıyor. Ve hiç anlamı olmayan büyük bir patlamanın ufak bir olay gibi göstermeye çalışıyor. Şunu anlayalım. Bu ya büyük bir sabotajdır, bana kalırsa içeriden bir füze atışı olabilir, bir ajanın veya bu konu, hoş geldiniz Sayın Ümit kardeşim, Sayın Roxan, Sayın Faal, siz ne düşünüyorsunuz? Bakü'de 2-3 tane patlama olduğu belirtiliyor. Birisinin bu şekilde büyük bir duman kütlesi oluşturduğu belirtiliyor. Yani bu durumu önemsemeliyiz çünkü Pezeşkiyan'ın yeni açıklaması var. Tekrar açıklayalım. Pezeşkiyan şunu söylüyor. İran topraklarına Azerbaycan topraklarından SİHA saldırısı oldu. Harop kamikazeleri saldırısı oldu deniyor. Bunu araştırıyoruz diyor. Bu ne demek? Aynı şekilde Azerbaycan topraklarını vururum demek.
Derhal soruşturma yapın diyor Aliyev hükümetine. Derhal emir veriyor sanki. Çok çirkin. Bu hareketler çok çirkin ve Aliyev'in gerçekten burada kamuoyunu tatmin eden bir açıklama yapmasını tabii ki bekliyoruz ve bekliyoruz, bekliyoruz. Bunları anlamalıyız. Evet, bunları anlamalıyız. Ve bunları anladığımızda tabii ki çok daha anlamlı, çok daha tabii ki belirgin bir duruş sergileyeceğiz.
I'm going to get that part right.
Bunu anlayacağız. Ve bileceğiz ki AZERBAYCAN yalnız değil. Azerbaycan'da sabotaj ve bombalamalar ve füze saldırıları karşılığında Türkiye'yi bulur. Azerbaycan'ı yalnız bırakmayan bir TÜRKİYE var. Türkiye'yi de başka bir ülkeye benzetmesin İran. Azerbaycan'a karşı söylemlerine dikkat etsin ve kardeşlerimizi yalnız hissetmesin. Çünkü biz barışı esas alıyoruz ama bu barışı esas almamız çekingenliğimizden değil, komşularımızla iyi ilişkiler gütmek istememizden. Ama AZERBAYCAN caddelerinde bu tür patlamalar, bu tür sabotajlar olabilecek durumda. Çünkü İran yine günah keçisi arıyor. Günah keçisi arıyor, bunu da anlamamız lazım. Bu günah keçisine izin vermemek lazım ve İran'ın bu eylemlerinden caydıracak o kararlılığı göstermemiz gerekiyor. Güya orada kafa tuttu birilerine, ben şimdi Azerbaycan'ı diyor daha da baskı altına alayım. Tel Aviv'in neler yaptığını görüyorsunuz değil mi? Yani artık uyanın. İran'ın ipi kimde? Tel Aviv'in ipi kimde? Uyanın. Danışıklı dövüş. AZERBAYCAN paraları, AZERBAYCAN enerjisi İran yapay tehdidi yüzünden Tel Aviv'e akıyor. Azerbaycan'daki gençlerin parası, pulu, cebindeki harçlığı yapay İran tehdidi nedeniyle İsrail'e akıyor. Yazıktır, yazık. Cebinizdeki parayı vermeyin yahu artık. Size bu yorumu kimse yapmayacak. Bu yorumu kimse yapmayacak. Çünkü işine gelmiyor kimsenin. Hele Avrupa'daki bloggerlar. Niye konuşmuyorsunuz bu konuyu? Avrupa'daki rahatınız mı bozulacak? Lütfen asıl meseleye dönün. Cebinizdeki paraların haroplara gitmesine artık izin vermeyin. İran yapay tehdidini artık deşifre ediyoruz. Etmeye de devam edeceğiz. Anlayın artık bizi, anlayın. Değerli izleyenlerim, bir dahaki yayında yine görüşeceğiz. Şimdilik hoşça kalın.